Arkadaşlar selamlar. İlk şarkımız Aşka Veda'nın klibi için Cihangir'deyiz. Şimdi tekli görüntüleri alıyoruz. Yönetmenlerimiz Tunç'a da çevirelim. Nasıl gidiyor?
Güzel. Sen memnun musun?
Boyuna bir bakalım mı ya? Ayakta
Bakalım.
Güzel gidiyor. Heyecanlıyız ilk şarkımız için.
Aynen. Türker de burada. Selam, merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Nasıl gidiyor hocam?
Şuna bir otursana bakalım.
Güzel gidiyor muyuz?
Koşturuyoruz.
İlk setup'ımızı bitirdik.
Burada mı çekeceğiz?
İkinci
He?
Evet. İlk
setup'a geçiyoruz.
Bakıyoruz işte yani.
setup bitti mi?
Aynen.
Bu da ama pileliymiş böyle baksana.
Ne kadar daha var?
Sezgin maviye dönelim.
Evet. Böyle bir ortamdayız. Devam ediyoruz.
Burada karanlıkta çekmeyelim, ışıkta bak. Işık hazır, ışıkta çekelim seni. Gel bir şuna bakalım.
Işıkta mı çekelim? Hadi.
Kal deme bana, gidiyorum uzaklara usulca sus. Hatalısın sen de yüzün yok konuşmaya benimle bak. Ne haldeyim senden sonra, ihanetin içimde dur. Bitsin artık, sen kendini ziyan etme. Yak beni de alma yanına, yağmur olur yarım damla damla bak. Kaderime sayfa sayfa son bir veda, ölüyorum bu defa başka.
Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün. Umarım beğenirsiniz. Umarım her şey bizim de istediğimiz gibi olur. Heyecanlıyız. Son hızla devam ediyoruz. Güzel bir ortamımız var burada. Arkadaş ortamındayız zaten. Güzel geçiyor her şey. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kal. <laughs> Size bir de çıplak ses dokuyayım. Kal deme bana, gidiyorum uzaklara usulca sus. Hatalısın sen de yüzün yok konuşmaya benimle.
Kapak içeride mi? Kapak içeride mi?
Bakıyorum.
Oğlum orada monitör var ya.
Yapıyorlar ya sanat diyor.
Temiz kanka.
Şey mi?
İndirebilirsin hatta.
Masaya oturuyor kızla böyle, o da böyle yapıyor bak bazen. Bedava yapıştırıyor işte.
Yes abi. Var var. Yusuf yine 50 kare çekiyoruz. Hızlı olacak şarkı. Aynı kafa. Anlattığım gibi.
Buna çok fazla koyuyor yani.
Çok açalım.
Evet. Çekimlere son hızıyla devam ediyoruz. Şimdi ikinci sahnemize geçeceğiz. İkinci sahnemiz de orada hazırlanıyor. Buradaki bütün çekimleri bitirdik. İkinci sahnemize geçelim. Şöyle bir ortamdan sizlere güzel bir görüntü izletelim. Güneş de çok uğraştı bizimle. Sağ ol. Her şey için çok teşekkür ederim.
Yanına geliyor.
Güneş, tabii ki.
Seni artık alabilir miyiz?
O zaman hemen geçelim. Orayı da bir görelim.
Hadi geçelim.
Güneş ne yapmışsın? Harika olmuş.
Müthiş olmuş ya.
O da olabilir, o da bir seçenek. Onu konuştuk ya.
Monitörde baktın mı nasıl gözüküyor?
Şey yok.
Bakmadım.
2022 yazıyor kitap üstünde.
Vay be. Karnım da acıktı biraz. <laughs> Müsaadenizle.
Ajanda üstünde.
Yak beni de alma. Güneş biraz yiyebiliyor muyuz?
<laughs> Dekorumu yemeyin. Size özel getireyim.
<laughs> Müsaade var mı?
Hemen sanatçım, hemen getireyim sana. Ne istiyorsun? Kuru et ister misin?
Estağfurullah, biz yok. Bizim arkadaşlar arasında kimliği bırakıyoruz biliyorsun.
Çakmağım bak. Çakmağım ulan cebimde nasıl çakmağım gitti benim?
Kimliğimizi bir kenara bırakıyoruz.
Senin fotoğrafın var onda. Var aynen. Gördüm.
Bir tane power bank, bir tane de Type-C kablo.
Çakmağım sende mi?
Görüşürüz. Kameramanımız biraz daha konuş diyor. Ya o kadar heyecanlıyım ki. Hani şu ortam falan böyle çok hoşuma gidiyor. Çok güzel. Her şey de çok güzel gidiyor. Şurada şeyimiz var, dumanlarımız falan. Her şey itinayla hazırlandı. Ekibe de buradan çok teşekkür ediyorum eğer izliyorlarsa. Herkes canla başla çalışıyor. Çok güzel bir neyin içine <laughs> heyecandan konuşamıyorum. Çok heyecanlı bir sürecin içerisindeyiz. Güzel bir sürecin. O zaman biz provaya devam edelim. Görüşürüz.
Yak beni de alma yanına, yağmur olur yarım damla damla. Bak kaderime sayfa sayfa, son bir veda, ölüyorum bu defa başka. Kal deme bana, gidiyorum uzaklara usulca sus. Hatalısın sen de yüzün yok konuşmaya benimle bak. Ne haldeyim senden sonra, İhanetin içimde dur, bitsin artık, sen kendini ziyan etme. Yak beni de alma yanına, yağmur olur yarım damla damla bak. Kaderime sayfa sayfa, son bir veda, ölüyorum bu defa baş. Yak beni de alma yanına, yağmur olur yarım damla damla bak. Kaderime sayfa sayfa, son bir veda, ölüyorum bu defa başta.